Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz Bahar Banu Alya?
Ee, ne çekiyorduk?
Kuromi, Kuromi çizme.
<laughs> Arkadaşlar daha ne çekeceğimizi bile bilmiyor Bahar ve Banu Alya. Kızlar dedim ya, gözü en iyi kapalı çizen kazanır. Hatta arkadaşlarımız bir sürü yorum yazmıştı bununla ilgili.
Hemen doğru ya.
Lütfen gözü kapalı en iyi çizen kazanır çekin abla dediler bana. Ben de o yüzden bugün gözü kapalı en iyi çizen kazanır oyununu oynamaya karar verdim.
Anne Kuromi'yi niye çiziyoruz ya?
Arkadaşlar ilk çizecekleri e, karakterimiz Kuromi.
Of anne, Kuromi çiziyor.
E, bunu çizmeye çalışacaklar ama gözünüz kapalı bir şekilde bunu çizmeye çalışacaksınız.
Anne bize gözü kapalı.
Tabii ki gözünüz kapalı. Gözünüz açık mı olacak efendim?
Anne! Anne sen bir şey söyleyeceğim. Tek böyle şunları da mı çizecek?
Evet, böyle elden tutulur gibi. Bilmiyorum. En iyi hanginiz çizerse o artı puan alacak.
Yoksa tek Kuromi'yi mi?
En çok artı puanı alan birinci olacak. Yarışmanın sonunda da hediyeyi söyleyeceğim. Ama çok güzel bir hediye. Bayılacağınız bir hediye. Hadi bakalım, gözleri kapatın. İyice bakın. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ha. Anne şunları da çizelim mi? Ha.
İstediğinizi çizin.
Anne şunları da çizelim bak.
Benzetmeye çalışın işte. Hadi.
Anne ondan ben çizmiyorum.
Kapat gözleri. Gözleri kapat. Hayır Banu eksi alırsın. Kapat gözleri. Kapat. Arkadaşlar acaba en iyi kim çizecek? Gerçekten çok <laughs> merak ediyorum. Bahar'a bakmak istiyorum. Bahar acaba nasıl çiziyor? Bahar gözün kapalı değil mi kızım?
Hı hı, kapalı.
Aferin sana. Ne yapıyor acaba şu anda Bahar?
<laughs> Ne yaptığımı hiç bilmiyor.
Çok merak. <laughs> Ben de bilmiyorum.
Ben de.
<laughs> Banu Alya ne yapıyorsun?
<laughs>
Banu Alya'ya bakın ya. Kızım. <laughs> Arkadaşlar herhalde ilk tur için bu birazcık ağır oldu. Bahar ve Banu Alya ne çizecek çok merak ediyorum. Bahar bir şeyler yapmaya çalışıyor ama ne yaptığını <laughs> Allah seni ne yapmasın.
Kuromi'nin kafasını yapmaya çalışıyorum.
Keşke çanta şeklini yapsaydın önce. Kuromi'nin kafası.
Yaptım ya.
Ben de yaptım ya.
Tamam, aferin size. Hadi devam edin.
Bitti.
Banu Alya bitti mi? Emin misin? Arkadaş. <laughs> Banu Alya'nın çizimine bakar mısınız?
Anneme bak.
Banu Alya'nın çizimine bakın. Banu Alya. Anneciğim yani şimdi bununla bunun arasındaki arkadaşlar e, iki tane aynı şeyi bulun diyeceğim. Onu bile bulamayız ya. İnsan bari şöyle çanta şeklinde yukarısını yapar. Banu Alya ne yaptın böyle? Bu ne?
Anne ben nasıl gidiyorum?
Bahar. <laughs> Bahar bilmiyorum ama ikisi de birbirinden kötü oldu. Yani hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Yani haksızlık yapmak istemiyorum ama şuna bakın, hiç benzemiş mi ya?
Anne, anne ama ben şunu yapmışım bak.
Bitti.
Hangisini anneciğim?
Şu.
Bahar, sen ne yaptın kızım burada yani?
Asıl sen bana bak.
Burada şair bize ne anlatmak istemiş arkadaşlar? Siz bir yazın yorumlara ne olur ya. Bahar anneciğim bu ne?
Anne, hani böyle to torun tutuyor, gözünü yapmaya çalıştı.
Yani yine bir nevi bir nevi şimdi arkadaşlar Banu Alya'nınki bir tık daha iyi.
Ben...
Çünkü en azından Kuromi'nin gözleri var. Bahar sen hiçbir şey...
Anne gözü.
O nasıl bir göz yavrum ya? Öyle göz mü olur? Ben bu turda...
Anne ben kuşu boyamaya çalıştım.
Bahar hayır anneciğim. Şimdi ben bu turda Banu Alya'nınki de çok kötü arkadaşlar, kabul ediyorum ama en azından gözlerini e, birazcık bir tık benzetmiş. O yüzden ben ilk tur Banu Alya diyorum. Ve ikinci turda size daha kolay çizebileceğiniz bir şey getireceğim.
Ya, oo!
Gözlerinizi e, dur önce kapatmayın gerçi. Hayır kapatma. İlk önce tam arkasını çizin.
O zaman burayı çizelim.
Şimdi ilk puan Banu Alya'nın, bir sıfır Banu Alya önde.
Anne,
Şimdi diğer e, getireceğim şeyi çizmeye çalışacaksınız.
anne ikimiz de kazanırsa.
İkiniz de kazanırsanız ödülü ikiniz paylaşırsınız anneciğim. Evet arkadaşlar, bir sonraki tur için şöyle yuvarlak e, saklama kutusu gibi bir şey getirdim.
Çok kolay.
Şimdi e, boyama kalemlerimiz olmadığı için Bahar ne yapıyorsun? Bakarak değil. Gözlerinizi kapatacaksınız, öyle çizeceksiniz.
Anne bir baktın bize.
Tamam, şimdi üç deyince gözlerinizi kapatıyorsunuz. bir, iki, üç. Gözleri kapat ve çizmeye başla.
Bir dakika.
Hadi bakalım.
Bir dakika.
Acaba kim çizecek arkadaşlar? Ama bu da gerçekten çok kolay. Yani ikisini de bence çizmesi lazım.
Nasıl diyorsun? Tamam.
Bence dikkat edin. Elinizi hiç kaldırmadan çizmeye çalışın.
Bitti mi?
Bahar anneciğim Banu Ali bitti dedi. Sen hemen neden açıyorsun? Senin bitmediyse gözünü açmayacaksın.
Ay benimki de bitmişti.
Seninki de mi bitti? Yani şimdi bu kavanoza benzemiş birazcık. Banu Alya'nınki de küreye benzemiş. Banu Ali hayır artık çizemezsin.
Tamam tamam tamam.
Ver bakayım. Yani gerçekten çok kötü ya. Yani yapacağınız şu ya. Şöyle yapacaktınız. Şöyle yapacaktınız. Şöyle yapacaktınız ya. Dur, kağıt oynadığı için arkadaşlar ben çizemedim ama. Bak anneciğim şöyle yapacaktınız. Şöyle. Şöyle yapacaktınız. Yani şöyle bir şey yapsaydınız yine iyiydi. Ama bir tık daha Bahar'ınki benzemiş arkadaşlar.
Hayır anne benim de benlemem.
Ben bu turda da Banu Ali sen bildiğin dünya yapmışsın ya. Olmamış bu. İptal. Dünya yapmış. Haritayı da çiz anneciğim. Seninki dünya haritası olsun. Şöyle şöyle kıtaları da yapalım şuralara.
Tamam.
Denizleri yapalım falan. Karaları yapalım. Oo, Banu Alya'nınki tam harita oldu arkadaşlar. Banu Alya tamam ya.
Anne bana da puan verir misin?
Cıvıtma artık. Sana puanım anneciğim sıfır.
Bana?
Sana da bir. Tamam neyse bir sonraki tura geçiyoruz.
Ya!
Banu Alya. Tamam.
Dur anne, anne ver şunu.
Bırakın şu kağıtları verin. Hayır tamam diyorum. Zaten o kağıtları verin. Onlarla işimiz bitti, atacağız bunları. Şimdi ben size tamam diyorum. Yeni kağıtlar getireceğim. Yeni bir obje getireceğim. Onu çizeceksiniz. Şu an bir birsiniz. Acaba üçüncü turda bir iki.
Dur. Kaç tur yapalım Bahar Banu Alya? beş tur yeter.
On tur.
Beş.
Hayır, beş tur yeter.
On.
Çünkü şu an bir birsiniz. üç turumuz daha kaldı. Ee, üç turdan illa ikisini biriniz alacak, birini biriniz alacak ya da üçünü de alabilirsiniz. Ee, kağıtları getiriyorum. Yeni objeyi getiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki resme geçiyoruz. Çizeceksiniz Bahar Banu Alya.
Telefon.
Telefon çizeceksiniz. Ben şöyle arkasını döndüreceğim. İyice bir bakın.
Hmm.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Gözlerinizi kapatın. Arkadaşlar bakalım bu telefonun arkasını.
Ben çizmeye başlıyorum.
Evet, başla.
Ana.
Banu Alya gözünü. Banu Alya da arkadaşlar gözünü açmış. Öyle çizecek neredeyse. Bakalım en güzel kim çizecek, gerçekten merak ediyorum. Acaba Bahar mı Banu Alya mı? Bakalım Banu Alya ne yaptı? Banu Alya arkadaşlar şu anda.
Bitti.
Bahar anneciğim benzettim. Bir şey söyleyeceğim. Niye bu kadar hemen hızlı bitti diyorsunuz on saniye içerisinde?
Bitti. Anne. Anne benimki.
Bu ne? Banu Alya.
Anne.
<laughs>
Anne benimki beğenmemiş.
Banu Alya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bu benzemiş mi yani? Bir ver arkadaşlarımıza bir soralım.
Beğenmemiş.
Ver kağıdını.
Ben anneminki hiç beğenmemiş.
Arkadaşlar şimdi Banu Alya böyle yapmış. Bahar getir bakalım. Bak senin çok güzelmiş, tamam mı? Eğer şu çubuğu şuradan getirseydin anneciğim direkt sen almıştın. Niye bu kadar hızlı yapıyorsunuz? Bir de bir şey söyleyeceğim. Bana bakın bir. Bana bakın.
Bak getirmişim.
Hayır. Şimdi olmaz. Burada amaç elimizi hiç kaldırmadan resmi çizebilmek. Mesela diyelim ki bu telefonu çizeceğiz. Bakın.
Ha, sen şuraya bir git çizsene.
Bana bakın. Şimdi ben gerçekten e, arkadaşlar hiç bakmayacağım oraya bak. Kağıdı tutun sadece. Kağıdı tutun. Gerçekten bak. Ben şu anda bakmıyorum. Banu Alya sen bana bak. Hiç bakıyor muyum bak. Bak.
Bir telefon çizsin.
Bak hiç bakmıyorum. Arkadaşlar çizmeye çalışıyorum. Bak çizdim yani en azından bir nevi benzedi. Siz ne yapıyorsunuz? Elinizi böyle kaldırıyorsunuz. Buraya getiriyorsunuz. Burayı sonra sonra buradan getiriyorsunuz. Olmuyor. Elinizi kaldırmadan çizin. Tamam, bunu bir daha yapıyoruz.
Ben benim çizemem.
Bir tur daha yapıyoruz. Tamam.
Bundan mı?
Bir tur daha yapıyoruz. Al bakalım. Gözlerinizi kapatın.
Arkasını döndürelim.
Kapat gözleri.
Ha, birazcık daha inceleyebilir miyim?
Tam iyice inceleyin.
Ay.
Şöyle.
Böldüm.
Hmm, şunu da yazalım, ben şurada bir şey yazdım.
Hayır hayır yazmaya gerek yok. Hiçbir şey yazmayın. Siz sadece çizin. Kapat gözleri Banu Ali.
Ne çizeceksin?
Banu Ali bunu çizeceğiz anneciğim. Hadi kapat gözünü. Elinizi kaldırmadan çizmeye çalışın. O zaman daha rahat çizeceksiniz.
Hani güzel ilerliyorum lütfen.
Hayır, hiçbir şey söyleyemem. Bu son şansınız. Hadi bakalım. Bahar mı Banu Ali mi arkadaşlar? Sizce hangisi?
Lütfen hadi. Güzel çizmeyi
Lütfen.
Banu Alya masayı da çizdin kızım. Ne yapıyorsun? <laughs> Yeni temizledim buraları ya. Bahar arkadaşlar yine aynısını çizdi. Neyse, demek ki yapacak bir şey yok. Tekrar bir şans vermemek lazım.
Anne lütfen son. Anne.
Bitti.
Banu Alya sen anneciğim abaküs mü çizdin? Ha?
Anne.
Bahar senin abaküsün vardı ya, hatırlıyor musun? Birinci sınıfta yok muydu? Almış mıydık sana? Hani şöyle e, renkli renkli anneciğim böyle yuvarlak e, şeyleri böyle yana geçiriyorduk böyle sayıları saymak için.
Anne bak çok güzel çizmişim.
bir, iki, üç, dört, beş diye.
Ha evet.
Banu Alya bildiğiniz abaküs çizmiş. Tabii gözünü açık çizersin. Hayır olmaz. Arkadaşlar ben bir tık Bahar'ınki benzediği için Bahar'ı seçiyorum. Ve Bahar iki bir öne geçiyor.
Yes.
Bir sonraki tura geçiyoruz.
Anne bak güzel yaptım.
Hayır, anneciğim gözün açık yaptın, olmaz. Yeni tura geçiyoruz hadi. Yeni tura geçtik arkadaşlar.
Kolay.
Evet, şimdi çizeceğimiz objemiz kumbaramız.
Kolay benziyor. Kolay benziyor.
Gözleri hemen kapatın.
Anne şu hayvanları çizmesi olur.
Hayır, hayvanları çizmeyin, tamam. Sadece bunun şeklini benzetin.
Bir de bunu.
Anne birazcık bir bakınalım ya.
Hadi yine de bakın şöyle bir.
Anne şurada bir şey yazıyor, onu da yazalım mı?
Hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Sadece şeklini benzetin.
Ben yazmayı bilmiyorum.
Yani bu kadar da az şey istiyorum sizden.
Tamam.
Tamam.
Banu Alya sen şöyle şuraya çizmeye çalış, tamam mı?
Ben yazarım kapatalım.
Şuraya şuraya.
Evet, çünkü çok kağıt israfı yaptık, olmaz. Hadi bakalım, gözlerinizi kapatın.
Kapattım.
Bakalım yine Bahar ve Banu Alya arkadaşlar acaba
Hadi hadi.
Nasıldı?
nasıl bir şaheser yapacaklar? Çok merak ediyorum.
Hani böyle değil mi?
Ay böyle değil mi?
Ya bilmiyorum, siz çizin, en son bakacağım. Banu Alya arkadaşlar masayı mahvetti, mahvetti. Her yerini boyadı. Banu Alya sana cifleteceğim masayı sonra. O gün bir saat uğraştım.
İşte.
<laughs> Bahar. Bahar sudaki böyle baloncukları yaptı resmen.
Bitti. Bu ne?
<laughs> Banu Alya bu ne? He, doktor bu ne? Ha?
Bu ne?
Bu ne Banu Alya?
Polis bu ne?
Kendi yaptığını Bahar, ay Banu Alya da çözemedi arkadaşlar. Tabii ki burada karar vermek kolay oldu. Bahar'ınki biraz daha benzediği için ben Bahar diyorum. Aa, üç bir ama son tur, bu son tur. Eğer Banu Alya bunda da ablan kazanırsa sen kaybedeceksin.
Hayır üç bir.
Şimdi bana bakın. Şimdi üç bir dört tur oldu yani. Bu durumda Bahar kazanmış.
Bitti.
Aa, Banu Alya ağlıyor. O zaman şöyle yapalım. Bu son turu kazanan yarışmayı kazansın.
Anne hile ya. Hile.
Anneciğim ama o küçük ya, öyle yapalım, ne oldu?
İyi tamam.
Şimdi bu getireceğim şeyi en güzel çizen onun sahibi olacak.
Ama çok mu zor?
Ve bunu çizen büyük ödülü de almış olacak. O büyük ödülü getiriyorum.
Anne hani ben bir B'deyken böyle güzel bir resim çizmiştim ya, onu getirsene.
Hayır o değil, bekleyin. Bekleyin, sizin ödülünüzü getiriyorum. Aynı zamanda da onun resmini çizeceksiniz. Hızlı çizerseniz ona sahip olma hızınız da artacak. Bekleyin beni. Hemen geliyorum. Bahar, Banu Alya, dondurma. Hediyeniz dondurmaydı. Şimdi arkadaşlar hava birazcık soğuk olduğu için e, o yüzden bu dondurmadan aldım. En azından şöyle dışında kek tarzı şeyi var.
Ama anne ne olur çizme
Bence çizersiniz. Ya üstünü falan yazmanıza gerek yok.
Bakayım.
Sadece şeklini benzetmeye çalışın. Banu Alya bak bu sefer de kaybedersen yapacağım bir şey yok.
Anne bir bakalım.
Gözlerinizi kapatın ve bir an önce çizmeye başlayın.
Anne. Birazcık bakalım.
Neden mi? Yoksa erir ve tadıyla yiyemezsiniz. Bence bir an önce al bakalım kağıdını.
Anne, annem bardağı koyup yeriz.
Hadi. Öyle de olur. Sizin seçiminiz. Ancak milkshake gibi e, yemek istiyorsanız öyle de yiyebilirsiniz. Gözler kapansın.
Anne üstüne bir şey yazıyorum.
Hayır, hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Şeklini benzetin. Gözler kapansın. Kapat gözleri.
Ne?
Hadi bakalım. Acaba en güzel kim benzetecek şeklini arkadaşlar? Ay, birazcık buradan benzet.
Bitti.
Banu Alya. Anneciğim sürahi çizdin ya.
En baştan bir daha çizebilir miyim?
Banu Alya sürahi çizdin ya.
En baştan bir daha. Bir daha en baştan ne olur.
Tamam.
Bahar'ınki güzel oldu. Banu Alya. Ablan kazandı maalesef ya. Banu Alya nereye gidiyorsun? Ay küstü ya. Banu Alya.
Dondurma. Orada.
Banu Alya gel anneciğim ama ben sana ne dedim? Kaybedersen üzülme dedim.
Dondurma.
Gel hem belki ablan seninle paylaşır Banu Alya.
Hmm, beş yüz lira be.
Paylaşırsın değil mi? Oo Banu Alya zaten yarısı beş ısırık anneciğim gel. Tamam hadi beraber yiyin o zaman.
Çikolatalı falan olsun, beyaz tarafta da.
Tamam hadi bir bay bay yapın arkadaşlarımıza ne diyeceğiz?
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada paylaşmak güzeldir.
Evet paylaşmak güzeldir. Arkadaşlar eğer bu videomuza çok beğeni yorum gelirse ne yapalım biliyor musunuz? Bir sonraki videoda gözleriniz açık olarak e, çizmeyi deneyelim. Banu Alya gel bir şey söylüyoruz ama. Bir sonraki videoda arkadaşlar e, gözleri açık bir şekilde çizecekler. Ve bu sefer ödül daha büyük olacak. Tam bin T L olsun ödülümüz. Tamam mı? Gözleriniz açık çizeceksiniz.
Hayır.
Arkadaşlar beğeni yapmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Siz de bizi seviyorsanız lütfen yorum yapın, beğeni yapın.
Görüşürüz. Dondurma dökün.
Bay bay.
Bay bay.
Aa, sen Mira mı gülüyor öyle ya? Kızlar ne yapıyorsunuz burada?
Anne, anne, anne ver şunu. Anne bak.
Ne yapıyorsunuz?
Sen biraz, çabuk. Dur bakayım. Sen mi? Sen biraz. Aşkım.
<laughs> Kamerayı görünce sustu anneciğim.
<laughs>
<laughs> Sen, sen Mira'yı mı güldürüyorsunuz? <laughs> Nasıl gülüyor öyle ya? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Anneciğim çok sevdi herhalde. <laughs> Her şeye gülüyor. Bak Allah. Bahar, Banu Alya aklıma çok güzel bir şey geldi. Allah. Hadi sizden Semira gibi bebek olsanız da bugün. Ben üçünüze de bebek olarak bakayım. Aa, Banu Alya arkadaşlar direkt hazır olarak tulumunda gibi. <laughs> Sen tulumunu da mı giydin küçük bebek? Hadi bakalım o zaman Bahar, Banu Alya, Asel Mira küçücük bebekler. Şimdi şöyle yapalım. Ah ne yapıyorsun Asel Mira'nın emziğini aldın. Onu Asel Mira'ya ver. Aa, ne yapıyorsunuz ya? Bir tane emziği kavga ederek birbirinizden alıyorsunuz. Ben bakayım bir başka emzik var mı? He, olur mu?
Tamam bekleyin, ben başka emzik varsa onu getireceğim size. Arkadaşlar iki tane emzik buldum ama şu emziğe bakın ya. Bahar'la Banu Alya bununla oyun oynayacağım derken ucunu kopartmışlar. Neyse ben bunları götüreyim bakalım. Acaba şu hangisine gelecek? Bunu herhalde kesin Aselmira'ya verecektir, o anlamıyor diye. Bebekler size emzik getirdim. Alın bakalım. <laughs>
Yırtık o yırtık yırtık.
Hadi alın, bunu da biriniz alsın. Bir tanesini de Aselmira'ya verin bebekler. Şimdi sizle emekleme yarışı yapacağız, olur mu? Bebişler. Hepiniz aynı yere doğru ilerleyin. Ben sizi çağıracağım. Yanıma ilk önce gelen kazanacak, anlaştık mı? Tamam hadi bakalım. Aselmira'yı da getirin yanınıza. Evet bebişler, emzikleriniz burada. Hadi bakalım. Ama biraz yavaş gelin. Aselmira çok geride kaldı sizden. Aselmira al anneciğim mamiş. Hayır sen ona yardım etme ablası. Hayır o kendi gelebiliyor. Ay kim aldı emziğini? Ay Banu Ali ilk önce aldı. Aselmira aldı. Bahar bebiş aldı. Aferin size. Üçünüz de emeklemeyi öğrenmişsiniz. Peki sizin karnınız acıktı mı? Size ben mamişler getireyim mi? Yer misiniz? O zaman şöyle yapalım. Aselmira'nın ben e, yürütecini getireyim. Aselmira yürütece binsin. Siz ondan hızlı emekliyorsunuz çünkü. Tamam mı çocuklar? Ne oldu? Siz de mi yürütece bineceksiniz? Tamam hepiniz sırayla binersiniz ama siz fazla oturmayın, tamam mı? Bekleyin beni, yürüteci hemen getirip geliyorum bebişler. Siz de o arada hadi oyun oynayın bakayım güzel güzel. İşte bebişler, yürütecimiz geldi. Durun yavaş ya. Aa, kızım siz kırarsınız bunu. Ne oldu Bahar bebiş? Bahar bebiş tamam bekle. Banu Ali bebişten sonra da sen bineceksin. Hadi gel bakalım, yürüyemiyor bile. Önce o mu? Tamam sen in artık. Biraz da Bahar bebiş binsin. Ondan sonra As ama Aselmira bebiş hep binecek ya onu.
Aa.
O küçük ya zaten onun. Hadi bir de Bahar bebiş binsin. Onu...
Ben yürüyemedim.
Ama anneciğim siz birazcık büyüksünüz. Baksana bacaklarınız bile sığmıyor. Bahar'a bakın zor yürüyor. <laughs> Tamam hadi in anneciğim, kırarsın falan kardeşinin yürütecini. Şimdi oraya Aselmira'yı oturtturalım.
Biz de bebeğiz.
Siz de bebeksiniz ama birazcık büyük bebeksiniz. Ya Banu Ali bebiş kıracaksın diyorum anneciğim. İner misin artık o yürüteciden? Aa kıracak baksana. Banu Ali ya anneciğim lütfen in, hadi gel bakayım benim akıllı kızım.
Diye.
Ne? Hayır bebiş tamam. Banu Ali bebiş senin adın, özür dilerim. Hadi ablası sen onu oturttur şimdi. Aferin sana. Dur dur yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Heh, tamam aferin sana. Allah! Bahar bebiş de yere düştü. Ay neren acıdı, tamam. Getir. Ay sen de ona mı gülüyorsun şaşkın seni. Neren acıdı getir elini öpsün annesi. Geçti mi şimdi? Şimdi bekleyin, uslu durursanız size en sevdiğiniz mamişlerden getireceğim, tamam mı? Ay sen Mira, sen de mamiş istiyor musun? Ağzını açıyor musun sen? O zaman aç bakayım ağzını, dur. Aa bak bak vermiyor, gördün mü? Bu emziği çok seviyor. Hayır anneciğim alma. Alma anneciğim, alırsan ağlar şimdi. Ben size güzel mamişler getireceğim ya. Ne kadar hızlı hareket ediyor bu bebişler ya. Herkes alsın emziğini. Güzel güzel yatsın, mamişler getiriyorum sana.
Ama anneciğim ağlar. Tamam onu al bakalım. Al. Aselmira. Al kızım al bak bak burada da var. Al. Aferin. E, aranızda en akıllısı Aselmira bebiş. Hiç ağlamıyor. Aferin sana anneciğim. Bebişler bakın size çilekli süt burger getirdim. Ama hepiniz yan yana geçin bakayım. Aa, Bahar bebiş. Hayır, bebekler için çok zararlı şeker. Koy bakayım onun yerine. Hayır diyorum sana bebiş. Geç yerine. Hayır olmaz. Geç şu tarafa. Ne oldu? Hadi yan yana gidin. Aa baksana Banu Ali bebiş birazcık daha e, ayakta yemek yiyor. Hadi şu tarafa geçin. Hepiniz yan yana. Ben bunu açacağım. Sonra üçünüze de bu süt burgerden yedireceğim. Kim seviyor bu süt burgeri? Ay Selmira sen de seviyor musun bu süt burgeri anneciğim? Sen de yiyecek misin bundan? O da yiyecek. Tamam hadi hepiniz geçin bakayım oraya. Şimdi bu süt burgeri açtım. Ne yapıyorsun kız? Mamişi görünce hemen attı fırlattı. <laughs> Emziği nerede emziğin? Şimdi bu süt burgerden ilk kim yemek istiyor? Ama yavaş bir dakika ya. O piti piti yapacağım durun. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimlastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dersimiz matematik. Aselmira çıktı ilk. O zaman ilk Aselmira tadına baksın. Aselmira'nın dişleri çıktığı için arkadaşlar birazcık yemeye başladı. Isırabilir mi? Isıramadı. Hayır elini veremem bunu, mahvedersin. Her yeri dökersin. Al bakalım ağzına. Aferin sana, bak bak nasıl yiyor. Aa hep çıkarttı. Yaramaz seni. Niye çıkarttın ya? Al bakayım sen al. <laughs> Sen Mira'nın ağzından çıktı diye yemek istemiyor. Anneciğim ne olacak ki kardeşin o senin. Tamam aç bakalım. Oo, bebiş nasıl bebiş ya? Böyle bebiş olabilir mi arkadaşlar ya? Bu kadar kocaman ısıran bir bebiş ben hayatımda görmedim ya. Gülme yemek yerken gülme. Ağzındakini yut. Ya böyle bir şey olamaz ya. Şuna bakın ya. Asel bir ısırdı arkadaşlar şu kadar. Banu Ali ısırdı bu kadar. Adı sözde bebiş. Aman Bahar bebiş lütfen rica ediyorum. Bebiş gibi ol tamam mı? Kocaman ısırma tamam mı lütfen. Hala geliyor bir dur be. Hele bir dur be. Ha bak Banu Ali, ay Aselmira bebiş tek. Hayır eline veremem. Aç bakayım ağzını. Dur. Dur bir kere azıcık verelim ablası ağlamasın. Heh. Al bakayım ağzını. Bak bunu da çıkartsa vallahi vermem bir daha. Kız çıkartma açsana ağzını. Her yeri döktün mahvettin Aselmira. Aç. Aç. Aç Banu Ali bebiş. Allah bunu almadı. Neyse bunu da ben. Al bak aman bebişsin tamam mı? Unutma da. Banu Ali bebiş gibi yapma da. Aferin canım. Küçücük ısırdı. Hadi al bakalım. Tekrardan Asel birazcık yesin.
Bana da biraz.
E, ısırdın ya az önce. İyi al hadi al. Oo, tövbeler olsun estağfurullah. Bu ne ya?
Tamam.
Kızım ne yapıyorsunuz ya? Kız boğazında kalacak, ağzını kapat. Asel Mira coştu o arada. Allah'ım ne oluyor bu evde ya? Kızım sus, boğazına kaçacak diyorum gülmekten. İlk önce ye, ondan sonra gül. Ye, ağzındakini bitir. Ağzındakini bitir. Allah'ım. Bahar. Asel Mira arkadaşlar şu anda dilini yalıyor. Ağzını burnunu yalıyor. Bir yandan ablasının saçını çekmeye çalışıyor. Kızım.
Bana bir tane
Bir tane küçücük küçücük ısırırsın. Kocaman ısırırsan ne olacak? Dur ilk önce ablam bir bitirsin.
kedi.
Şu arada Asel Mira çıldırıyor arkadaşlar. Bir lokma daha ver anne diye çıldırıyor çocuk. Bir dur. Kız bir dur, bir kardeşine vereyim hele, bir dur. Dur al anneciğim al. Sen ye bunu, yoksa bu kurtlar sofrasında sana hiçbir şey kalmayacak anneciğim.
Ben de tamam küçük.
Ama küçük, tamam mı anneciğim? Söz mü?
Söz.
Asel Mira güveniyor musun ablalarına? Ben de güvenmiyorum anneciğim senin gibi. Bahar bitti mi ağzındaki?
Ben de güveniyorum.
Çok şükür. Baksana çocuk çıldırıyor, ben de istiyorum diyor.
Evet.
<laughs> Aç. Banu Alya. Küçük diyorum be ama bebişler küçük. Söz mü? Heh, aferin hadi size. İnsaf be. El insaf arkadaşlar ya. İki ısırışta bitirdiniz be. Şuna bak ya. Küçücük bebek şu an çıldırıyor ya. Al anneciğim, al al al. Al. Ay, sen de istiyorsun, azıcık bir lokma almıyorsun. Bahar. Söz mü? Minicik. Söz değil mi anneciğim? Sana yok bir daha. Sen bunu bir daha ısırsan biter zaten.
Tamam, bir tane.
Aç bakalım. Aferin Bahar bebiş.
Ne güzeldim. Ben bu sefer var.
Tamam arkadaşlar, ben şu elimi tutayım da daha fazla ısıramasın. Aferin işte bebiş dediğim böyle küçük ısırır. Tamam anneciğim, sana da o da nasıl açıyor ağzını yavrucak, acıkmış.
Ya o çok yedi.
Anneciğim az yedi o. Ne oldu? <laughs> Allah söylediğine kendi de inanıyor. Nasıl çok yedi, kocaman ısırdın ya. Onun dişi bile yok kızım, bir dur Allah'ım ya Rabbim ya. Gülme krizine girdiler gene ya. Ya bir gidin hadi tamam ya. Ba- aa, her yeri döktük. Her yer döküldü. Dur. Al annem dur. Kardeşiniz yesin. Sevdi anneciğim, dur. Azıcık yesin ya. Sevdi ya. Bence bundan geri kalanı artık Asel Mira yesin, olur mu? Ay çok sevdi.
Tam küçücük bir tane daha.
Tamam küçücük, hadi küçücük. Allah'tan küçücük. Neyse orta halli. Al sen de küçücük bir daha. Bu geri kalan. Allah ne oluyor? Allah boğazında kaldı. Kızım neredeydi bunun su biberonu?
Son bir tane daha.
Tam su biberonunu getirin kardeşinizin. Hadi bakın koş. Asel Mira kızım.
Bir tane daha.
Sen burada mısın hala ya? Ben seni gittin zannediyorum. Yeter anneciğim.
Tamam bir tane daha. Son son.
Tamam. Hii, kız bırak. Hii. Allah seni. Gel kız buraya seni ben. Aa, arkadaşlar şuna bakın ya. Kalan lokmama bakın. Kız gülme, ağzında bir şey varken. Kalk.